Be strong.
Merhabalar, benim adım Kevin Kwon. Generations of Adventure Seyahat Acentası'nın genel müdürüyüm. YouTube kanalımızı ziyaret eden misafirimize çok teşekkür ediyorum. Biz firma olarak çeşitli hizmetleri veren TÜRSAB üyesi bir seyahat acentasıyız. 2005 yılında kurulan firmamız ilk başlarda Kore ve Amerika'dan gelen misafirimize uçak, konaklama, transfer ve tam bir tur program olarak güvenilir ve kaliteli hizmet vermekteydi. 2012 yılında buna ek olarak Kore'ye giden misafirimiz için de hizmet vermeye başladı. 17 yıldır misafirlerimiz için kaliteli, güvenilir hizmetleri veren bir acentayız. Kore'ye giden kişiler için de konaklama, uçak, paket turları, özel turlar ve özel programları hizmetlerimiz arasında bulunmaktadır. Amacımız mutlu misafirleri yaratmak. Tur programlarımızdan memnuniyet oranı %95 ile yüksek seviyelerdedir. Kanalımız pandemi döneminden misafirimize daha kolay ulaşmak ve farklı kitlelerle iletişime geçmek için açmaya karar verdik. Kore'ye gitmek mi istiyorsunuz? Bizi arayın. Grubunuz için özel programlar mı istiyorsunuz? Hiç çekinmeden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak abonelerimiz arasından bazı arkadaşları ileriki zamanlarda sürprizlerimizle karşılaşacağını duyurmak isteriz. İleriki programlarımız ve Kore kültürü ile ilgili diğer paylaşımlarımız için abone olmayı unutmayınız. Bugünden itibaren ileri 52 hafta birlikte Kore hakkında keşfedelim. Çok teşekkür ederim.